Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A101 Market 7 Ağustos 2025 tarihine kadar geçerli Haftanın Yıldızları kataloğunu incelemeye başlıyorum. Sütaş yarım yağlı süt 4x1 litre 129 lira. Sütaş içim kaşar peyniri 500 gram 159 lira. Ekici Sütaş tam yağlı süzme peynir 1 kilogram 169 lira. Sütaş süt 1 litre 38 lira. Sütaş Pınar ayran 1 litre 30 lira. Kaanlar tereyağı 500 gram 185 lira. Kebir tereyağı 500 gram 195 lira. Yorsan tam yağlı beyaz peynir 750 gram. Sütaş tam yağlı beyaz peynir 700 gram. Adet fiyatları 145 lira. Sütaş süt 10 lira. Danone süt 11 lira. Namet dana sucuk 280 gram 145 lira. Şahin çemeni sıyrılmış dana pastırma 159 lira. Birşah süzme yoğurt 80 lira. Birşah tam kıvamında yoğurt 3 kilogram 109 lira. Komedi ayçiçek yağı 2 litre 185 lira. Yayla tane tane pirinç 2 kilogram 135 lira. Doğuş gurme çay 1 kilogram 219 lira. Gold yer fıstığı ezmesi 90 lira. Doğuş bal küpü nar toz şeker 1 kilogram 45 lira. Emotion Fa Blade rolon çeşitleri 75 lira. Gliss sıvı saç kremi 120 lira. Maybelline göz kremi 78 lira. Sensodyne derin temizlik diş fırçası 1+1 99 lira. Sensodyne ekstra beyazlık diş macunu 99 lira. ABC konsantre yumuşatıcı 99 lira. Domestos Ultra çamaşır suyu 46 lira. Marmara Birlik doğal yağlı salamura siyah zeytin 100 lira. Papia 3 katlı kağıt havlu 8'li paket 100 lira.
Ahir yarım yağlı taze beyaz peynir 162 lira. Ahir üçgen peynir 70 lira. Ahir misket çubuk peynir 73 lira. Ünal eski kaşar peyniri 115, Altın Kılıç eski kaşar peyniri 99 lira. Ahir şerit peynir 65 lira. Pınar dilimli tost peyniri 85, Bahçıvan dilimli tost peyniri 90 lira. Eker dilimli tost peyniri 109 lira. Torku yoğurt 20 lira. Eker yoğurt 20 lira. Maret yöre dana uzun sosis 80 lira. Hun helva 500 gram 47 lira. İthal muz kilogramı 88 lira. Piliç baget kilogramı 79 lira. Patates kilosu 12 lira. 30'lu yumurta 119 lira. Soğan 9 lira. Kombinet dana kuşbaşı 400 gram 209 lira. Kombinet dana kıyma 400 gram 199 lira. Ananas tanesi 75 lira. Kavun kilogramı 15 lira. Ceviz kilogramı 205 lira.